Elazığspor'da futbolcu Deniz Yılmaz konusu yeni bir boyut kazandı. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor'a transferi olan golcü futbolcunun transferindeki detaylar ortaya çıkmaya başladı. Bordo Beyazlıların Deniz Yılmaz'ın transferinden dolayı eski kulübü Mainz'e ödemesi gereken tutarın ne olduğu konusunda en net bilgiyi Deniz'i Elazığspor'a getiren isim dönemin genel menajeri Özgür Öztürk'ten aldık. Özgür Öztürk, spor servisimize yaptığı açıklamada Deniz Yılmaz konusundaki tüm bilinmeyenleri anlattı. Deniz'in transferinden dolayı Elazığspor'un eski kulübü Mainz'e 160 bin avro bonservis bedeli ödediğini ve bunu da 4 eşit parçada yaptığını söyleyerek Elazığspor'un FIFA tarafından çarptırıldığı cezanın sanıldığı gibi yetiştirme bedeli olmadığını ifade etti. Öztürk, Mainz kulübünün transferinin gerçekleştiği dönemde sözleşmeye ek bir madde koyduğunu ve bu maddede Deniz'in başka bir kulübe transfer olması halinde Elazığspor bonservisinin %10'unu Mainz'e öder ifadesinin yer aldığını söyledi. Bu durum karşısında Elazığspor cephesinden nasıl bir hamle yapılacaksa henüz gizemini koruyor. Başkan Selçuk Öztürk'ün ve kurmaylarının pazartesi gününden itibaren Deniz Yılmaz'ın eski kulübü Mainz ve FIFA ile yazışmalara başlaması bekleniyor.